Fenerbahçe taraftarları, kanalımıza abone olun ve takımımızdaki tüm gelişmelerden haberdar olun. UEFA Avrupa Ligi'nde Twente ile 1-1 berabere kaldıktan sonra Sofyan Amrabat çok ilginç bir röportaj verdi. Maç hakkında konuştu ve şöyle dedi: "Zor bir maç oldu. Twente güçlü bir takım, genç ve yetenekli oyuncuları var. Geçen hafta Old Trafford'da Manchester United ile berabere kaldılar. Bir puan elde etmek iyi bir sonuç. Zor bir maçtı ama önemli bir puan elde ettik." Amrabat ayrıca maç stratejisi hakkında da konuştu. "Rakibinize bağlı olarak, sizi sola ittiğinde siz de soldan atak yapıyorsunuz. Oyunun yönünü değiştirip sağdan da oynamaya çalıştık. Önemli olan noktalardan birisi rakibinizi kovalamak. Bana göre bugün genel anlamda iyi bir iş çıkardık." Rakibin kalitesini ve bu rekabetçi turnuvada her puanın önemini vurguladı. Twente genç ama çok yetenekli bir takım. Zaten Manchester United gibi büyük takımlarla karşılaşabileceklerini gösterdiler. Onlara karşı bir puan elde etmek değerli bir şey. Zor bir maçtı ama sonuca memnunuz. Amrabat ayrıca rakibin stratejilerine uyum sağlamanın önemini de vurguladı. Rakip sizi bir tarafa bastırdığında, esnek olmanız ve diğer taraftan atak yapmanız gerekir. Oyunun yönünü değiştirip sağdan da oynamaya çalıştık. Önemli olan noktalardan birisi rakibinizi kovalamak ve onların oyunu domine etmesine izin vermemek. Bana göre bugün genel anlamda iyi bir iş çıkardık. Peki, oyuncumuzun açıklamalarını beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın, yorum yapın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Birlikte Fenerbahçe'yi destekleyelim ve bu heyecan verici sezonun her adımını takip edelim.